Hayatım Hayvanlar kanalından yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, biraz salmadan görüntü vereyim dedim size arkadaşlar. Salmada neler oluyor? Evet, bir bunlara bakalım. Gördüğünüz gibi horozlar büyümeye başladı. Sen ne yapıyorsun ya? Ayağımı yiyor ya. Yürü git. Lan oğlum yürü git. Bunun kalıbı aslında çok sağlam arkadaşlar bu kuşun. Kalıp çok sağlam da bu kuşun sıkıntısı şu. E, yani ben Toruğa daha şey bir erkek e, dişi vurmak istiyorum şöyle. Daha kalıplı, daha böyle baba yiğit bir dişi vurmak istiyorum. Bir de bunlar hep bildiğim soylar. E, gerçi kötü bir soy da değil ama yani daha şöyle dediğim gibi sarı yüz tarzı bir şey bulmaya çalışıyorum. Ben şunu da vurabilirdim aslında ama yeşil işte. Kong'un torunu. Hayvan gibi. Görüyorsunuz. Nerede o? Bakın Kong'un oğlu arkadaşlar. Bununla aramız çok iyi. Böyle takılıyoruz bununla. Oynuyoruz, oynuyoruz. Bu kuş beni yavruluğundan tanıdığı için şey olmuyor. Yavaş yavaş da tüy patlatmasına girmeye başlamış. Tam ele kola gelmiyor tabii ki. Ama iri arkadaşlar. Yani şu kuşla arasındaki farkı görün. Bu da aynı şekilde beni tanıyor. Bu garibimin kanatları patlamış arkadaşlar. Bunu tanıdınız mı bu arada? Bu kuş arkadaşlar şu yoluk vardı ya, tamamen tüyleri yoluk olan. O kuş gözleri kırmızı değil. Kamera yanıltmasın, D F bir kuş arkadaşlar. D F de diyemeyeceğim. Sırtında şöyle şey bir renk var çünkü. Ne denir? Ee, böyle arkadaşlar yeşil bir renk var. Gel gel. Heh, gel, hoşlandın mı? Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz çek muhabbetiyle arasındaki farkı kuşun. Bu da yeni düşen çeklerden biri. İsteyen olursa kaçırmasın erkek. Evet, bu da üç aylık oldu. Kırık kanatın kızı arkadaşlar. Onun sağlam hali işte. Tabii onun kadar kalıplı patlar mı bilmiyorum. Daha üç aylık falan. Bu arkadaşlar bu kuşlar bu arada rainbow tarzı çıkıyor. Gerçekten bu kuşun diğerine baktım. Yeşilleri çıkarttı. Göstereceğim şimdi onun nasıl olduğunu. Yeni bir eşleme yaptım. Gülüt orada. Gülüt ne yapıyorsun? He? Arkadaşlar şu gagası tuhaf olan kuş vallahi yaşama süper tutundu. Maşallah diyeyim. Evet. Oha, ne yapıyorsun lan? Kong. İş başında arkadaşlar. Ama <laughs> iş başında olduğu kuş da erkek. O ayrı hikaye. Bakın arkadaşlar bayağı bunların kalıplar sağlam olacak. Diğer kuşlarla aralarındaki farkı şöyle bir görün. Ne demek istediğimi anlayın. Jumbolar arkadaşlar. altıncı ay tüyünde bir patlıyorlar. Ne olduğuna şaşırıyorsunuz var ya. Bunu kitapta da adam söylüyor. Sakın diyor kuşu diyor elden çıkartmayın hemen diyor. Potansiyel şampiyonunuz gider diyor.
Çünkü çoğu kuş üçüncü ay ve altıncı ayda çok değişiyor arkadaşlar. Zaten on ikinci ayda tanıyamıyorsunuz kuşu artık. Evet. Maşallah diyelim. Bayağı bir damızlıkta ayırmışım. İyi olmuş. Böyle ihtiyacım oldukça buradan pıt pıt alıveriyorum. Aa, kanatları arkadaşlar şöyle bir kan olmuş. Bu tüy patlamasıdır. Sıkıntı değil. Kuşun tüyleri sağlıklı. Kendisi de sağlıklı. Yanmaktan kurtuldu kuş. Gayet güzel oldu. Evet. Ay, bir Texas gelmiş yanımıza. Texas gel. Gel. Kaçtı. Burada da Texas. Orada da Texas. Her yer Texas maşallah. Texas'lar. Vallahi Texas'ları iyi çoğalttığım iyi oldu. Bunu iyi düşündüm. Lacewing'lerim de çoğaldı arkadaşlar. Ender mutasyon çok. Şu kuşla ilgili planlarım var. Şu kuşla ilgili çok büyük planlarım var. Bu Muhammed'in bana hediyesi bir kuş arkadaşlar. Bu kuşu diyorum ya, şuna vursak anca olur. Nerede o? Aha, şuna vuracağız arkadaşlar. Bu kuşu buna vurmamız lazım. Şuna vurduk, kanatları kuyrukları parçaladı. Bunlar taşıyıcı arkadaşlar. Texas taşıyıcı bu kuşlar. O kuşta da Texas kan var. Hayırlısı aynı kombinasyonu bunun kardeşini. Aynısının buna vurdu Muhammed. Süper dediğim gibi bir Texas aldı arkadaşlar. Bir gün kümes ziyaretine gidersek gösteririm kuşu. Öyle piyasada gördüğünüz Texas'lara hiç benzemiyor arkadaşlar. Çok farklı. Evet. Bu arada burayı spatula ile kazımam gerek. Ay, temizlik. Kuşçunun temizliği bitmez arkadaşlar. Bu arada bir eşleme yaptım. Onu bir göstereyim. Bir dakika, buradan bir tutayım. Evet arkadaşlar, yeni painted'larımız hayırlı olsun. Painted erkeği yakaladım bugün. Ve iyileştirdiğim painted dişiye vurdum. Painted dişi çok kızgın. Erkek de kızgın arkadaşlar. Yuvalık takmamı bekliyorlar. Yuvalığı yarın takacağım. Ee, bir alışsınlar dedim. Hemen eş oldular arkadaşlar. Zaten renkler tutuyor. Kardeşler arkadaşlar ama sıkıntı değil. Biliyorsunuz kardeş eşleşmesini e, pek çok kişi önermez ama benim yüzde doksan yaptığım eşleşmeler kardeş eşleşmesidir ve her zaman iyi sonuç alır. Şimdi bu iki painted'dan arkadaşlar güzel güzel painted alacağız. Maşallah kuzum çok kötüydü durumu. İyileşti, düzeldi. Erkek şu anda biraz afalladı. Biraz küçükler arkadaşlar. Kaç aylıklar? dört aylık falan, beş aylık falanlar bunlar. Ama İbiş de biliyorsunuz dört aylıkken baba olmuştu. Nasıl bir baba oldu? Tam canavar bir baba oldu. Kuş kızışmış. E yani yuva yaptım, birinci ağzı çıkardım diyene kadar o ağızlarda büyüyecekler arkadaşlar zaten. Sıkıntı yok. Bunlar da işte iyi. Kazıyorlar. Yuvadalar arkadaşlar. Lacewing'ler. Şu lacewing'imizin de kıçı şişmeye başladı. Şuradan görür müsünüz bilmiyorum. Burayı bayağı bir yavru sardı. Bunları bir toplamak lazım yarın. Ee, gördüğünüz gibi daldarı falan attım. Etraf batıyor arkadaşlar. Daldarısını attım, yiyorlar. Kuşumuz gene yumurtlayacak. Kıçı şişirmiş ama istemiyorum. Kesinlikle satacağım. Burada zaten yavru dolu anasını satayım. Nasıl e, yumurtlayacak ben de onu bilmiyorum. Yer yavru dolu. Orası yavru dolu. Maşallah diyor ama. Evet. Bu kuşumuz da tekrar yumurtlayacak.
Bakayım Lutino'ya nasıl bakmışlar ya, bir bakalım. Evet, Lutino'muz tosun gibi maşallah. Diğer üç yavruya da iyi bakıyorlar. Bu şu demek, bana kolayca kaydırma yapabilirsin demek. Kaydırma yaparsan ben bakarım demek. Bakın bunlar anne vuruyor şu anda. Defol git deliğimden diyor ama Spankler deliği tıkamış durumda. Lan içeri girsene gerzek kuş. Gir içeri işte. Neyse. Yani içeri girmemekte ısrarcı arkadaşlar. O zaman çık. Ya içeri gir ya çık. Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, Lutino ben buradayım diyor yalnız. Tosuncuk yanaklarıyla maşallah güzel bir jumbo olacak. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, Toruk abi eş bulmamız lazım. Gel bakalım Toruk. Toruk bu arada eğitimli arkadaşlar. Gel babacığım. Gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah. Kuş buradayım diyor arkadaşlar. Cici kuş. Cici kuş. Sağlam bir kalıbı var arkadaşlar kuşumuzun. Maşallahları da esirgemeyelim. Bu kuşa arkadaşlar güzel bir şöyle sarı yüz bir e, Show jumbo bulmamız lazım ki hakkını versin. Bu arada sağlam kızışmış. Uç bakayım biraz. Gel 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 gel. Gel gel, sakın sakın. O dişiyi görür görmez kafayı yedi arkadaşlar. Dişiyi görür görmez kafayı yedi. Ee, yani dişiyi görür görmez kuş abazalaştı arkadaşlar. Acayipleşti. Ama ayağını mayağını kaptırır. O dişi sana bakmaz oğlum. O dişi sana bakmaz. Benden sana demesi. O dişi sana bakmaz. Evet maşallah arkadaşlar. Biz en iyisi bunu koyalım. Bu salmadaki kuşlara asılacak. Bir de kirpi kafaya baksın. Beş. Nasıl, güzel mi? Bak arkadaşlar nasıl kabarıyor kirpi kafaya. Kong bu işe ne diyecek onu merak ediyorum. He Kong? Rakip geldi oğlum. Rakip geldi. Kong diyor. Hadi oradan lan diyor. Bak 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 bak. Of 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 of. <laughs> Evet. Maşallah. Evet. Gel gel gel. Gel. Sen sen burada çok ailenin canını yakacaksın. Çok. Dur. Evet. Bak arkadaşlar oraya gidiyor, kirpi kafayı beğendi bu kuş. Ama kusura bakma, kirpi kafa kongundur. Ondan başkasına yar olmaz. Dur bakalım. Arkadaşlar toruğu ara sıra böyle çıkartmazsam stres olabilir. Çünkü eğitimli bir kuş. Birazcık arkadaşlar böyle şey yapmak lazım ama gördünüz. Kuş damızlıklığa hazır bir kuş. Yani bu kuş eşe girer arkadaşlar. Şey gibi, Gandalf gibi pasiflik yapmıyor. Dişileri beğeniyor. Şuradaki dişiyi görünce zaten aklı başından gitti ama o çocuklu bir dişi. Maşallah o da büyütüyor. Bakalım dülüt gelecek mi bu yığından?
Hayırlısı olsun. Bunların bugün yavruları çıktı. Kong'un kızıyla Deli Mavi'nin. Bak yavruya kusuyordu galiba arkadaşlar. Bu ya baba yavruya kusan bir baba arkadaşlar. Bu arada şey gene tüyleri yolmuş. Bak bunu anlamıyorum. Kuluçkadayken yapıyor bunu. Gıcık ediyor beni. Kuşun bütün sakalını yolmuşsun. Alacağım bunu buradan ya. Neyse. Öyle bir gıcıklık yapıyor. Hayvanın sakalını yolmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz Kong'un kızının bayağı büyük bir sakalı var ve koca kafalı. Evet. Maşallah. Torpilerimiz de böyle. Evet. Yeni eşleşmemiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Maşallah. Salmamızda da durumlar iyi. Biraz da Ruhi ile Rüya'yı göstereyim. Vallahi arkadaşlar ben yokken hep içeride, ben gelince dışarı çıkıyor. Kıçında bir şişme göremiyorum henüz. Şu anda yok ama kuyruğunu indirip kaldırması biraz üreyeceği anlamına da gelmiyor değil. Bakalım arkadaşlar, kolay iş değil. Kafes biraz dar olabilir. İki olasılık var. Ya kafes dar gelecek, dar gelmez ama büyük bir kafes alma koydum yani. Onlar için uygun olması lazım bunun. Bu kafeste üreyen, üretenleri gördüm ben. Ya da arkadaşlar şey olacak. Ya cinsel olgunluğa erişmemiş olacak. İkisinden biri. Bu arada cinsel olgunluk derken e, Tayyar bugün ikinci golü attı. İkinci kez suni döllenme yaptık. Arkadaşlar dua edin. Yer gök duayla. İnşallah Tayyar'ın yavrularını almak benim tüm yani <laughs> hayatımda üretmek istediğim kuşlardan daha fazladır. O kadar diyeyim ben size. Evet, ha Rainbow'u gösterecektim. Arkadaşlar bakın şu kuşa. Şimdi Rainbow'lar bakın kendine gelmeye başladı. Artık renge giriyorlar. Görüyor musunuz? Her renk var üzerlerinde. Nerede o kuş? Aha burada. Arkadaşlar bu kuşta yeşiller ortaya çıkmaya başladı. Maviler ortaya çıkmaya başladı. Bakın dikkatli bakarsanız şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Evet. Hem mavi var hem yeşil. Bu kuşa kimse rainbow değil diyordu. Ama rainbow vari özellikleri ortaya çıkmaya başladı kuşun. Karnında full yeşilden maviye bir geçiş var arkadaşlar. Daha büyüyünce daha da gösteririm. Zaten şöyle bir gelsin. Bunu muhtemelen şununla işleyeceğim arkadaşlar. Nerede o güzellik? Bakın orada. Bakın şununla işleyeceğim arkadaşlar. Şu onun e, dişi versiyonu ve ölen Rainbow'un kız kardeşi arkadaşlar. Yani daha sonraki azlardanki kız kardeşi. Bu arada jumbolar gerçekten ben buradayım demeye başlamışlar. Patlama başlıyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı, şu kuşları patladıktan sonra bir görün bakalım ne olacak. Evet. Evet, güzellik. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Bu, bu, bununla aramızda iyi arkadaşlar. Dediğim gibi bu, ben buna bayağı bilgi gösterdim bu kelken. Güzel bir kız. İyi bir eş olabilir. Çok tatlısın ya. Evet, maşallah.
Bazı kuşlarla tabii ki duygusal bağım var arkadaşlar. Yani her kuşla, her kuşumu seviyorum. Bütün kuşlar benim için değerli ama bazı kuşlar işte Gandalf olsun. Ondan sonra bazı kuşlar olsun arkadaşlar. Onlarla duygusal bağ kurabiliyorum. Evet. Tepelimiz. Yalnız burada felaket bir ışık parlıyor. Aha kafayı çıkarttı manyak ya. Şu floresanın bir parlaması var arkadaşlar. Onu bir kesebilirsem. Evet, neyse. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu işte böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bu da böyle bir video olsun. Size kaçamak bir video çektim. Vallahi bu kadar zamansızlığın içinde buna bir like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Allah razı olsun derim. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Bakın bunun niyeti kötü ha. Bu kafayı çıkartıp çıkartıp duruyor ama çıkmıyorlar arkadaşlar. Ha, bazıları şey diyordu işte. Ee, yok abi bu tellerden çıkar falan filan. Yok arkadaşlar, öyle bir dünya yok. Tellerden falan çıktıkları yok kuşların. Ha, öyle geziyorlar. Telden çıkması için devamlı huzursuz bir şekilde e, şey yapması lazım. Arayış içinde olması lazım arkadaşlar. Karnı tok olan ve mutlu olan bir kuş böyle şeyler yapmaz. Evet bakalım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu da böyle bir video olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Canlar. Ay yakışıklı var. Sen, senden beklentilerim çok. İnşallah adam olacaksın sen. Dur. Hadi bakalım.